Hepinize arkadaşlar, bu sefer birlikte göz sıkırdan şey yapacağız. Kız. Bak siker. Kapa şu müziği. Bu sefer birlikte şey yapacağız. Fall Guys oynayacağız. Ya dedim ki bir telefondan daha çekmeyeceğim dedim. Dedim gideyim bilgisayardan çekeyim dedim. Anasını bak. Anasını yanına siktim bilgisayarının. Sıkıntı çıkıyor ya. Tam ne güzel kayda başlıyorum mikrofonda. Ay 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 diye sesler geliyor, benim sesi almıyor. Mikrofon bozuk. Dedim bir daha bilgisayardan çekinin anasını yolunu eşrebini mızrabını ızdırabını dersinler dedim. Bırak sal ya. Telefondan devam ediyorum ben. Son video demiştim. Gene kaldık telefona ya. Bugün Stumble e, tarzı oyun... <laughs> Sinir gitmiyor. Stumble tarzı oyun oynayacağız. Fall Guys, Fall I O ama. E, şimdi ismimi değiştirmiştim. Şimdi direkt başlayacağız. Yemin ederim var ya kalp krizi geçirecek. Kalp krizi geçireceğim ya. Tövbe estağfurullah ya. Tamam, bağırma abi, sinirlenme. Şimdi lan müziği kestik, oyun sarmıyor ya. Neyse. Koş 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 koş. Bu arada biz e, bir e, neyiz biz? Kedi miyiz? Fare miyiz? Bu ne bu? Ne nasıl bir canavar bu ama? Neyse. Koş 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 koş. Oğlum ses yok, müzik yok, sarmıyor ya. Şu an en önde ben gidiyorum. Millet bot herhalde. Millet botsa sarmaz bu arada, söyleyeyim. Aa, orada üç beş tane sürü geliyor. Koş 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 koş. Boyum etmedi. Bo Anasının amına götürdü beni. Oha! Haritadan onun nereye atladığımız da belli değil. Ha tamam. Tamam, üçüncüyü bitirdik. Ben müziği açmak istiyorum. Müziksiz sarmıyor. Otur iki bilgisayardan video çekemiyoruz ya. Kameraya ayrı sıkıntı uğraşıyorum. Mikrofonla ayrı uğraşıyorum ya. Mikrofon sipariş verdik. Ayın on yedisinden geliyor ya. on yedisinde ya. Afrika'dan geliyor amına kodum mikrofonu. Bugün beş Temmuz ya. Mars'tan mı verdik sipariş? Su içeceğim. Bu ne hal? Ne bu hal? Ne bu? Ne bu? Maçın ortasında reklamı verilir ya. Hiçbir şey demiyorum. Hiç, hiçbir şey demek istemiyorum. Lan yeter yeter! Bitsene! Başlarım anan içine ha! Herkese aynı reklam verdi çünkü beraber başlayabiliyoruz. Yav yav uy uy uy. Bak beni geri püskürtme. Uy çok iyi gittik. Çok iyi çok iyi gittik lan. Aa ama da adam emoji atıyor. Koş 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 koş. Şu tombik bir şey bir de amına. Gitme gidemiyoruz. Ya tombik tombik bir şey, canavar mı ne bu amınam ya? Dinozor herhalde.
Ah tamam, koş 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 geç tamam. Aşırı terledim ya, aşırı. Şu an sinir vuruyor, oynayamıyorum oynayamıyorum, odaklanamıyorum ya. Ve şu an biz sadece botlarla mı oynuyoruz ya? Bu ne herkes? Oyunun indirmesi de çok az bu arada. Oyunun indirmesi bir milyon bile değil. Niye o kadar az ben de bilmiyorum. Oyunun sesini açmamışız ki.
Canınız lezzetli bir lahmacun mu çekti? Semtimizin en iyi lahmacuncularını tabii ki.
Lan! Bak yemek sepeti bak bak sen çok olmamışsın. Allah dava ederim lan seni. Seni ben seni ha. Bu kadar her yere reklam verilmez ya. Bıktım reklam yemek sepetinden ya. Ne, ne oynuyoruz biz şu an? Yemek sepetinden aşırı bıktım ya. Ne biçim soru bu? <gasps> Şansa kazandım lan. Bir kişi öldü oha. Tamam ayıcık bilmem ne. Dinozor tamam. Dinozor tamam. Ayıcık dinozor. Tamam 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 tamam. Tamam. Heh dinozor burada. Net burada dinozor tamam. Ne? Ya kalk siktir git, kalk siktir git şuradan ya. Kalk siktir git şuradan ya. Deme hayır. Hayır. Senin ananı sikeyim. İnternette değildim bu oyun. Bu oyun inter- inşallah internette değildir. Evet interneti kapattım geldim. Ana. Lan bu oyun internetsiz. Niye? Ben ara, bana reklam böyle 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 sokmak için değil mi? Ananı bacını yalayım senin ben. Gerçek oyuncularla falan oynadım yok ha. Full bot full. Rakip bulmak. Ah bak rakip bak. Reklam verip duruyorum bana kitapsız. Bekle bekle başlama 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 başlama. Su içeceğiz, içemedik. Koş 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 koş. Ya botlarla oynuyorum, üstüme çık üstüme üstüme çıkıyorlar, konuşamadım da. Dur dur dur. Aç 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 aç. Köpek gibi bekliyoruz kapının önünde. Koş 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 tamam. Ya siktirin gidin hemen, botlarla sarar mı bu oyun sence ya? Birinciyim. Birinci gittim tamam. Yok abi yok. Yok bu oyun böyle sarmaz. Ben geçen en son oynadığım zaman bir sene oynadıydım ve bir, bir sene önce oynadıydım. Fıstık gibi de sardıydı ya. Botlarla oynuyorum ben şu an ya. Gerçek oyuncuları sokmayacaksam neden reklam? Ay ne reklamı ya? Neden internet istiyorsun o zaman ha? Niye acaba niye? Bugün de formamı giydim. Senin sevdan ile yanıyoruz. Verme reklam. Kralsın lan sen. Reklam vermezsin sen. Reklamı kaldırmak için de premium premium istiyor bir de göt tanesi popo.
Bu nasıl oyun? Ha, bunlara takılanın da aklını sikeyim yani şimdi buradan. Oğlum botlar zeki lan bayağı. Bir tanesi ölmemiş, ölmüş, ölmüş. Aa, hızlandı lan. Lan oyunumu kasıyor. Oyunu kastırıyorlar amına. Lan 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 ya tamam. Ananı sikim çoğaldı. La ölsenize köpekler. Oy, orada bir orada aşağı indi ama. <laughs> Oğlum niye simsiyah olduk lan? Güneş vurmuyor. Ya soktum zenine de pırlantana da ya. Zen pırlantayla bunlar ne alaka amına koyayım? Garanti reklamıymış amına. Geç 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 hadi geç hadi geç ya. Ya çüş! Çüş! Şuradaki süreyi görüyorsunuz mu siz? Koş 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 koş. Siktir git ya. Koş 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 koş. Şu an beş kişi geçecek. on kişiyiz. Iy. Ay burada tırtıklı şeyler var. Dediğin zaman ananın amına fırlatıyor bir de ya. La zıpla. La zıpla. Koş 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 koş. Burada topaçlar var. Ya ama bana doğru geliyor hepsi zaten. Lan! Geri geri atıyor ya. Tamam rahat dur. Ay çok şekersin sen. Ay sen çok mu şekersin? Tamam birinci mi olduk? Üçüncü mü? Tamam geçtik lan tamam. Böyle böyle mi bitiyor harbi? İki el mi oynuyorsun lan? Aga böyle sarmaz. E, lobi diyeyim. Ya yapma ya yapma. Reklam verilmez her saniye. Verilmez verilmez. Verilmez ya. Al. Komşu çıktı amına koyayım, kapı sesi duydum. Ananı sikeyim. Hay aksi ya tüh. Yine başaramadık. Reklam süresine bak. Reklam, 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 reklam süresine bak reklam. Reklam otuz saniye. otuz saniye mal mal duracağız şimdi burada. Sana yemin ediyorum o kadar reklam veriyorlar ya sağa sola böyle oyun reklamı. Bir kere indirmedim. Bir kere aa bu çok güzel oyunmuş deyip de indirmedim amına. İndirmedim.
Boşuna reklam veriyorsunuz oğlum siz. Hepsi bokum gibi oyun. Ee, son elimizi oynayacağız, ondan sonra gideceğiz. Çünkü oyunda oyun bot, full bot. Oyunda gerçek yok. Ben gerçek diye oynuyordum. Şu an cam açık bak. Cam açık şekilde oynuyorum. Ananın amı ya. Benim yolu kullanana haram ederim. Bak. Ya. Lan. Çıksana oğlum şuradan sen. Kaşar kuş. Koş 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 koş. Buradan. Buradan. Aa, ya. Kalk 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 kalk. Hadi be yardır. Tamam burası büyük ihtimal. Enayi. Burası. Ya ananın amı ya. Kalk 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 kalk. Hadi hadi millet gidi gidi millet. Ne? Eğlendim mi? Bütün herkese yolu açtım. Eşek gibi düştüm aşağı.
Komşu konuşuyor. Az sonra ini vuracağım zaten.
Yarraya bak, siz sanki bağırmıyorsunuz. Siz,
Siz bağırmıyorsunuz amına koyayım. Ben burada özel sektör işindeyim. Karışma işime.
Ne ara birinci ikinci seçildi? Daha yeni bitti. Daha yeni ilk maç bitti ama ne ara yani botlarla oynuyoruz. Evet şimdi son oyun oynayalım. Reklam verme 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 verme. Geldim arkadaşlar. Şu an çikolata yiyorum. Canı çeken varsa yarram şaka. Çok güzel. Evet başladık şimdi. Ee, buradaki olay ne abi? Ne yapıyoruz burada? Aa ne bu ne bu oyunu? Aa milletin kafasındaki tacı alacağız herhalde. Gel lan buraya kırmızı. Hey gel. <laughs> Gelme bana. Bana gelme. Bana gelme. Kaç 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 kaç. Herkes bana geliyor. Herkes bana geliyor. Herkes bana geliyor. Tac benim. Alma benden. Sende var zaten. Gelme gelme. Aa, anne avradını tam tam. Kaç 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 kaç. Lan sizde var zaten, siz niye alıyorsunuz? Ay adamın şeyde gitti. En uzun bende durdu. Ay git siktir git. İşte bak. Koş koş koş. Oha bende bayağı uzun süre durdu. Ay korktum amına. Bayağı kazdım. En uzun süre bende durdu biliyor musunuz mu?
Emo Kuri. Öyle durunca güzel güneş vurmuyor. Böyle daha iyi vuruyor. Sonraki tur. Reklam vermezsin amına koyayım. Verme içine sıçma. Eğlenceli gidiyor, sıçma içine ya. Kaç saniye veriyor reklam ya? Bir turda yirmi saniye reklam veriyor şu an. Zaten bu videoyu büyük ihtimal, bu oyunu büyük ihtimal videosu çektikten sonra sileceğim. Çünkü reklam verip duruyor. Rek, oyu reklam iz, ananın am dili. İnternetsiz de oynatmıyor. Oyuna bak. Bir tane goril alıyor muzları. Boş oyun amına, paket, boş paket. Agaros papet. Yükleme amına. Zaman kaybı. Ayı döndüğünde kaç. Gogumakı. Guguma kaç. Ananı sikim, uçurdular oyuncağı. Oyuncak ne? Kuşu. O çok tatlı oluyoruz lan. <laughs> Vurma beni. Altıma sıçtım beni vuracak diye. La bir dönmedi. Ben hareket ettim bu arada, gördün mü? Hareket ettim, beni vurmadı orada. Arkası gözün önünde. Oğlum beni vurmadı ki. Vurmadı ki beni. Sal oyunu. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Geçiyorum. Adam vurmadı beni. Ayıcık vurmadı. Geçtim çizgiyi, hata yaptın diyor. Derim evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bir süre abone olmayı unutmayın. Bilgisayardan çekmek istiyorum ama çekemiyorum çünkü sorun çıkıyor. Darlanıyorum yemin ederim. Böyle çekmeye devam edeceğim çünkü yani yapacak bir şey yok. Bilgisayara istemiyorum zaten. Güle güle, bay bay. Bom.